Bahçedeyim. Yağmur yağıyor. Tepemde tıpır tıpır. Sesim geliyor mu acaba? Sesim geliyor mu? İyice yaklaşayım şöyle. Püf. Böyle yakın mı yeterince? Bence yakın. <laughs> Biraz küçük. Biraz küçük bir şey. Tamam tamam yeter. Yani böyle kaptırıp gidebilirsin kendini abi birazcık. Bu tür şeyler böyle yani. Nefisle ilgili şeyler böyle kendini kaptırıp gidebiliyorsun böyle. Onların convenience'ı hep daha fazlasına göre. Böyle bir şekilde çekiyor yani böyle diye, evet. O yüzden dikkatli olayım şimdi. Telefonla da kendimi sevişirken bulmak istemedim yani. <laughs> Yüz vermeyeceksin, ne olur ne olmaz. <laughs> Ya bugün çoğunlukla uyuyarak geçti. Böyle bir boş kafam falan. Hapşuracağım. <laughs> Benim hapşurma ustası olduğumu biliyor muydunuz? Şöyle alerji gibi bir şey oldu böyle sürekli bir saman nezlesi tadında. Ta üniversitedeydim. Gün içinde o kadar çok hapşuruyordum ki bir sürü pratik yapma şansım oldu. Hapşuruk hangi hislerle geliyor? Hangi hisle gidiyor? Hangi durumda sümük çıkıyor? Hangi durumda peçeteyle burnumu kanırtmadan şey yapabilirim, silebilirim. Böyle gün içinde habire siliyorsun. Ustalaşıyorsun artık kendi canını yakmamakta filan. Böyle peçete 10 dakika önceden hazır oluyor zaten filan. Böyle azıcık hissediyorsun, hemen uzanıyorsun oraya filan. Böyle süper. Süper bir hapşuruk ustası olmuştum. Şimdi de istersem tükürüklü, istersem tükürüksüz. İstersem sümüklü, istersem sümüksüz. <laughs> Arkasından başka hapşurukları tetikleyecek gibi de yapabiliyorum canım isterse. Ondan sonra ya da böyle bir büyük hapşurukla bitsin falan gibi bir şey tercihim varsa da ona göre böyle bir şey yapma şansım var. Ama her zaman tutmuyor. O birazcık kısmet. Ona Allah izin verirse oluyor yani. Evet. Yani böyle hapşuruk uzmanlığı yapıyorum ben. Sherlock Holmes küllere bakıyormuş. Sigara külleri ve sigara falan. Ben hapşuruğa bakıyorum. Ama çok lokalize bir ustalığım var. Başkasının hapşuruğunu yönetmiyorum. Ama çok böyle hatta diye, hatta diye hapşuran abi gördüm. O gün birazcık böyle bir gerçekten aydınlatıcı bir hapşuruktu. Başka perspektiflerden bir hapşuruğu şöyle bir grup deneyimledim yani tık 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 diye böyle o hapşurduktan sonra aa evet böyleymiş falan diye böyle açıldı yani bir kanallar. Düşünsene abi, öyle bir hapşuruk ki adam hapşuruyor, benim spiritüel kanallarım açılıyor. <laughs> Abi olasılıkları deneyimleyerek durumu değerlendiriyorum. Böyle bir istersem tükürüklü, istersem tükürüksüz. İstersem sümüklü, istersem sümüksüz. Arkasından başka hapşurukları tetikleyecek gibi de yapabiliyorum canım isterse. Ya da böyle bir büyük hapşurukla bitsin falan gibi bir şey tercihim varsa da ona göre böyle bir şey yapma şansım var. Ama her zaman tutmuyor. O birazcık geleceğe doğru bir şimşek halinde, hani böyle elektrik akıntısı. Şöyle olur, böyle olur, şöyle olur, böyle olur. Hani böyle bir seçime doğru döndüğüm zaman hop orada hafiften geziyorum yani. Bu da zihnimi temiz tutmayı yani etkili kılıyor. Evet. Emin değilim babacığım. Bazen çok yavaş işliyor zihnim. Böyle huu diye bir adım atacağım böyle 10 dakikada. Hani böyle filmlerde falan dev karakterler böyle dev ama Godzilla gibi falan böyle dev şeylerin hareketi hafiften böyle uzaktan bakınca yavaş gibi olur ya. Aynen öyle. Aynen öyle. O hızla böyle düşündüğüm oluyor. Hakikaten de dev gibi böyle kütleler uzun sürede mi pozisyon değiştirir acaba? Hani herhalde. Mesela şimdi dünya boyutunda bir insan bedeni hayal etsem. Dünya boyutunda bir insan bedeni bir pozisyondan diğerine geçişi böyle eller böyleyken böyle olacak, ayaklar böyleyken böyle olacak. O sırada o değiştirme süresi. Evet. Bir insanınkinden farklı. Evet, farklı. O zaman birazcık hacme göre mi, kütleye göre mi abi? Enerjisinin fazlalığı mı? Bilmiyorum. Ne değişiyor ondan da emin değilim ama işte süre değişiyor. Zaman. Zaman. Değişiyor yani. Einstein abinin dediği bu mu acaba ya? Herhalde odur. Buna benzer bir şeydir herhalde. Ama o hızlı nesneler için geçen zaman, yavaş nesneler için geçen aynı şey demiş. Doğru. Evet. Uuu, biraz geometriyle daha da net oldu. Güzel oldu. Tabii. Aldığın mesafe. Huu.
Ben de gördüm kendimi böyle bir ışık huzmesinin üstünde sörf yaparken. Yanımda başkaları da vardı. Başka huzmelerin üstünde başka insanlar ne haber lan falan diye el sallıyorlardı. Fuhu diye hep beraber bağırıyorduk falan. Böyle sörf müziği var fonda. <laughs> Ben bunu duyuyorum. Bayağı duyuyorum. <laughs> Süper. Ondan sonra böyle bir de başka imgeler vardı. Böyle bir insan denizi, böyle su damlaları insanlardan oluşmuş. O kadar çok insan. Böyle bir grubun içinde bir yere düşmeyeyim diye beni tutuyorlardı. Bir sürüsü böyle. Hep beraber birbirlerini tutmuşlar falan. Tutunacak başka bir şey var mı bilmiyorum. İnsan her yer bana. Beni tutuyorlar filan. Yakaladık yakaladık filan diyorlar böyle. Hani düşecekmişim. Öyle biz dalgalanıyoruz böyle o yapının içinde. Yer değiştiriyoruz. Biraz içe doğru geçiyorum ben. Bir başkası dışta, onu da tutuyoruz filan. Böyle bir kitle. Garipti. Evet, garipmiş. Ama çok böyle şeydi, şekerdi yani aslında istersen böyle çok sevgi dolu bir his veriyor. Komünite falan böyle misal gibi. Sonra bir şey imgesi vardı. Kapılardan geçmek. Böyle bir odaya giriyorum. Bir karakter, bir şeyim falan. Ondan sonra başka bir odaya geçiyorum. Kapının eşiğinden geçtiğim gibi başkayım. Yanımda iki kişi daha var bu sefer. İki değil, bir değil, üç kişiymişiz. Düşün, bu da değişiyor. Evet. Birbirimizle konuşuyoruz. Böyle bir istihare ediyoruz. Düşünceler falan aslında aramızdaki konuşmalar tabii. Ve işte karşı taraf dediğimde böyle iletişiyor olduğum evren böyle bir kendi temsilini falan yaratıyor o da. O da böyle bir kalabalık halinde. Koşturuyorlar ya bir sürü adam açıkçası. Kimi spor yapıyor, kimi şey yapıyor, savaşıyor. Koşturuyorlar yani. Bayılıyorlar koşturmaya. Evet. Bunlardan bir tanesi böyle bayağı <laughs> çapkın bir tane tip. Böyle bir gül atıyor, böyle bir küçük bir laf atıyor falan kaçarken, koşarken. Hoşumuza da gidiyor. Yani ben tarafsızım. Anlatıcı da yani işte anlatacak bir şey oldu. Güzel oldu öyle bir şey yapmış olması. Bize zarar da vermedi. Bu şeye heckler'ları anlayamıyorum yani. Oo.
Şimdi bu üç kadın evren evren geziyorlar. Aralarında konuşuyorlar. Biri bir şeyi onaylıyor, biri bir şeyi reddediyor, biri bir şeyi işte böyle en parlak noktasını söylüyor, böyle perfection. Böyle o sahnede, bu sahnede çeşitli yorumlar yapıyorlar. İşte bu Fate değil mi abi? İpliği ören falan. Ne bileyim, ona da denk geliyor. O da üçlü. Evet. Geziyorlar mı onlar bilmiyorum. Belki geziyorlardır, belki kaçıp gitmişlerdir. Artık yazmıyoruz lan Fate'i, kendi kendine yazsın diye otomasyona bağlamışlardır. Teknoloji çok gelişti abi. Doğru. Yani geziyor olabilirler. Hızlı yürüyorlar. Onlar hızlı yürüyor. Böyle iş bilir bir şekilde hızlı yürüyor böyle bir maratonda filan. Kendini bilen, mesafesini bilen, yolunu bilen bir şey gibi. Atlet gibi. Evet. Güzel imge. Güzel. Konuyla ilişkisini görmüyorum ama. Konuyu da görmüyorum. O da bir gerçek. <laughs> Geleceğim, geleceğim. Başka kayıtlar.